Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz. Gördüğünüz gibi burada oyunlar var. Roblox'ta Teen Titans Battlegrounds oynayacağım. Şöyle, şöyle düz oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi YouTube'a bu, bu kanalımla da geri döndüm. Yani bu kanalıma dediğime demek sorun değil. Arkadaşlar gelmek isteyen YouTube kanalıma da gelebilir. Tanımadığım bir kişi, bir takipçiyim. Gerçek hayatta tanımadığım bir takipçim gelirse onunla video çekeceğim. Bunu da buradan duyurayım. Klanıma ama. Klanıma gelmesi lazım. Yoksa video çekemem. Ölüyordum. Öldüm be. Aslında Roblox serisinin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmanız gerekiyor. Gelir. Yani iki abone yapsanız gelir. Aha takıldı, oyun takıldı. Ah tamam. Bir iki like atsanız bile gelir yani. İşte yedi, yedi aboneyiz. yedi, evet yedi evet. Arkadaşlar biliyorsunuz dün beştik. Geç saatti. on bir, on bir on iki gibiydi. Şu an benim video çektiğim saat gördüğünüz gibi iki elli dört. Ama gece iki elli dört değil tabii ki. Sabah on dört elli dört. Öyle. Ben saati öyle ayarladım. Aa, Ömer Faruk yüz altmış. Şöyle şunu bir öldüreyim. Gel buraya. Double kill. Çok iyiyiz. Kanalımız yani YouTube'a ayarladım. Büyüyor. Oha, arkadaşlar gördünüz mü? Ölüyordum. Adam tek atıyor. Tamam. Arkadaşlar ben onu kullanmıyorum. Arkadaşlar bakın şu yüz, bakın yüz jetona. Benim bu benim iki yüz yirmi üç var. Benim başka karakterim de bu. Bakın arkadaşlar bin jeton. Yerde iki yüz var. Aa, yanlışlıkla bunu seçtim ya. Bakın arkadaşlar takla atıyor. Sonra şöyle bir şey yapıyor. Bir de ışık kılıcı var. Öldü. Öl hadi. Öldü. T V Grounds. Arkadaşlar işte o bin jetona neler yapılıyor onunla.
Hayır. Takla şu. Oha, ne ara bir jeton yaptınız ya? İki tane var. Yanlış yere atıyor arkadaşlar ya. Haydi bakayım. Öleceğim, öleceğim biliyorum ama yine de saldıracağım bari gel. Yani niye saldırıyorlar? Takla Showman. Geliyor. Ya. Neydi onun adı? Beast Boy alacağım. Bakın arkadaşlar. Boom. Gorilla King. Gel lan. Gel lan Canibo. Vay. Gel lan. Gel. Bunu öldüreyim. Oo. Kuş. Oha. Oraya gidiliyor mu? Ha. Arkadaşlar buradan geri oraya gitmek için bir form kullanmamız lazım. Onu da süresi dolacak. Yani ben şöyle e, ölsek mi? Öldük. Tamam. Ya bu karakter açı ben böyle bazı karakterleri göstermeye çalışacağım size. Cyborg, Cyborg saçma ve çok hızlı ölüyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu Mammoth, o da çok hızlı ölüyor. Lynx ben sevmiyorum ama çok kötü de değil ama. Ya buradakileri ben sevmiyorum. Arkadakiler biraz ama çok da güzel değil bunlar da ama. Bak Delight çok bir şey yapamıyor ama Terra iyi. Çok iyi. Aynen. Bakın deneyelim arkadaşlar bakın. İlk önce bunlardan koyduğunu öğrendik. Duvar çıkardığını öğrendik. Ve yol devirdiğini öğreniyoruz şu an. İyiymiş. Bakın. Ya burada gülde topu atıyor ama ben bunu çok seviyorum. Bakmadan duvar yapıyor. Ama kırılıyor süresi bitince duvar yapıyor. Oyun Bakın nasıl çalıyorum arkadaşlar. Bunlar aa arkadaşlar canımız doluyor oyunda, onu söylemeyi unuttum. Ben bir kaçayım iki saniye. Kısa bir süre sonra canınız doluyor. Ama ki oyunun en güçlü karakterini söylüyorum. Bakın şu bin jetonluk çok güçlü. Bir de bir şey daha var. Bu güçlü. Şu Teen Titans Go'nun başrolü neydi onun adı ya? Neyse Robin. Evet, Robin güçlü. Çok da öbürleri çok güçlü değil. Evet, üç tane güçlü var işte. Üç tane. Ha bir, te, bir tane daha var. Adını bilmiyorum ama o da hayvan gibi hasar veriyor. Hasarı iyi ama iyi de hasar yiyor. Ha biri öldü arkadaşlar bin jetonlukların. Bunu da öldürek. Ve bitiyor işi ve bitti. Yargı da attık. YouTube kanalı. YouTubers, YouTubers Simulator. Lan! Hayır! Hayır ya. Retro. Uş. Hmm. Ya bunlar nasıl yapılabiliyor ya? Bir jeton alınca bir daha alınabiliyor mu? Hep açık mı oluyor? Rock'n'roll yardım et. Yeah! On. On. Azıcık canım kaldı. Ah tamam bitti. Aslında tuğlam içine girdi, ben giremiyorum. Bakın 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 bakın. Hayır ya, düştüm ya.
sekiz dakika olmuş video. Neyse arkadaşlar, arkadaşlar buradan çıkışta göstereyim. Arkadaşlar hesabın adı saçma olabilir. İsimler olmuyordu. O zaman YouTube kanalım da yoktu. Yo vardı ama işte Brawler Emirhan da ismi bu kanalın. Çok güzel oyunlar var ama arkadaşlar videonun süresi dolmuş ama da bitiremeyeceğim. Şey yapacağım. Bir saniye. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar şu videomda olduğu gibi bakın. Ya videoyu açmayacağım. Işıklı istiyorsanız şey yoruma yazın. Ama bu videoyu da ışıklı yaparım belki ama yapmam büyük ihtimalle çünkü oyun oynadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yedi aboneyiz. Güzel. Yani tüm videolarım burada var. FIFA gibi vallahi var. Kaybetmek yok. Ronaldo geldi. Evet gel gelmişti. Pam on rütbe. Leon Baba ile maçlar. Leon Baba pro karakter. Deniz kankam ile video. Cips taktık. Diyorum neredeyse herkes dövdüm diye bir videom var. Esat ve Murat ile pro maçlar diye bir videom var. Ve geri döndüm. Duyuru yeni klan. Daha şey bu daha bir gün geçmedi atalı. on dört saat oldu ama ben on dört saat olmasına rağmen video attım. Yani arkadaşlar şu eski videolarıma bakalım mı be? Bakalım. Rezil olabiliriz ama. Çok kısa bakacağım arkadaşlar. Böyle bayağı ileriden. Videoyu on iki dakika yapınca bırakacağım arkadaşlar. Bir dakikamız kaldı. Bir dakikada izleyelim. Niye videoda konuşmamışım acaba? Arkadaşlar gördüğünüz gibi hala şimdi de olduğu gibi M işareti var. Reklam vermeyeceğim. Ama ben videoları oradan çekiyorum. Onu söyleyebilirim. Evet yani. Son otuz saniye, saniyemiz kaldı. Arkadaşlar videonun sonuna bakalım nasıl bir yer. Öldü, ölmüşüm burada. Ba- Oha. Hı. Konuşmuşum videoda aslında.
Aa, jeton katlayıcı bitti ya.
Evet kapalı arkadaşlar. Ondan dolayı çok görünmüyor. Aa arkadaşlar kupaya bakın. Kupanın düşüklüğüne bakın.
Yok. Katlayıcı çok pahalı ya.
İşte bir dakika arkadaşlar.
Niye bin?
Açmaya çalışıyorum.
Ya ben bir ara onları almıştım. Puzzle.
Ha arkadaşlar yapalım, evet. İttifak kurduğum klan dediğim, bak YouTube kanalından çıkıyorum. Zaten tek ben varmışım yani klanda da, bilmiyorum. Ya herkes girebilir diyorduk ama.
Arkadaşlar bakın önceki klanımız YouTube.
Durun ya, şöyle hemen bulmak istiyorum.
Biliyor musunuz?
Adı Etok.
Ne yazmışım ben buraya?
Pardon.
He arkadaşlar bizim etap dönemleri o zamanlar.
Etok elli bin olmuş.
elli bin kupa var.
Helal vallahi ya.
Eto.
Ha. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyorum. Arkadaşlar daha fazla oynamak
Arkadaşlar ben de bu videoyu önceki videomla videomdaki Leon'la bitirmek istiyorum. Daha fazla Roblox videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya iki like gelmesi lazım. Ve arkadaşlar inşallah kanalıma abone olup videolarıma like atana inşallah ekranda gördüğünüz gibi Leon çıkar ve yirmi beş yapar ve üstüne üstlük maxlar. Hadi bay bay.